Günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Benim enerjim yine her zamanki gibi yerinde. Siz benim bu enerjimi çok seviyorsunuz ama böyle aslında yani her zaman bu şekilde olmuyorum tabii ki. Yorgun olduğum zamanlar oluyor ama bir gün içerisinde yani burada ekranda gördüğünüz gibi yine bir gün içerisinde bir sürü şeyi sığdırabilen, sığdırmaya çalışan bir Ruşen. Etrafındakini de bazen yoran bir Ruşen. Bazen bu konuda kendime kızıyorum. Çünkü Haris'i yorduğumu düşünüyorum. Diyorum ki hadi gel şurada dışarı çıkalım, dondurma yiyelim. Hadi gel şurada işte aşağı inelim, çekirdek çitleyelim falan derken ya da şunu halledelim, bunu yapalım derken Haris diyor ki bir gün içerisinde o kadar çok şey yapıyoruz ki. Yani hani sen yorulmuyor musun? Ben yorulduğumu herhalde uyurken fark ediyorum. Gerçekten bacaklarım falan ağrıyor. O uyurken fark ediyorum. Sonra bacaklarım ağrıyınca gaz yağımızı sürüyorum arkadaşlar. Hemen geçiyor ve uykuya yatın diye gidiyorum. Şimdi ne yapacağız? Hazırlandık. Planlar, programlar yapıldı. Nepçiğimle birlikte yemeğe çıkacağız. İki aile. Beyler de gelecek. Beyler de bu sefer bize eşlik edecekler. Ciğer yemeye gideceğiz. Çok uzun zamandır Diyarbakır'dayız ve ciğer hala yemedik. Biliyorsunuz ki Diyarbakır demek ciğer demek. O yüzden 75 Park'ın oralarında güzel bir yer dayım biliyormuş. Oraya gideceğiz. Ondan sonra videonun devamında neler olur bilmiyorum. Büyük ihtimalle videonun ilerleyen kısımlarında yazlığa da gideceğiz. Çünkü bugün günlerden Perşembe. Cuma günü yazlığa geçeceğiz. Buradaki işlerimiz bitecek. Hafta sonu bir işimiz yok çünkü Diyarbakır'da. Bu şekilde arkadaşlar, umarım keyifle izleyeceğiniz güzel bir video olur. Eğer şimdiden beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu bizi motive ediyor. Bu bizi mutlu eden şeyler. Hadi bakalım.
Güzel kız, tatlı kız. Ronya, iyi misin kızım? Ne oldu? Bana söyle.
Annem yok. Biz paketleme yapıyoruz bu şekilde <laughs> gördüğünüz gibi. Ronya çok mutlu paketleme yaparken böyle bütün kargolarınız bavullara sarılıyor. Hiçbir şekilde dökülmeye, kırılma olmuyor. Sivrisinekler zaten kutulu.
Ben de kart oyuncak paketlemek.
Kart oyuncak arkadaşlar, biliyorsunuz.
Benim oyuncaklarım.
Burada diz ağrıları için, migren ağrıları için, sırt ağrıları için, bel ağrıları için, baş ağrısı için, vurma çarpmalarda kullanabileceğiniz Endonezya'dan Kajuput. Gaz giderici yağ meşhur adı. Bir de gaz sancısında işe yaradığı için özellikle insanlar gaz için alıyorlar. Ama bu Kajuput Natural Choice Kajuput Oil yazıyor zaten burada. Endonezya'dan arkadaşlar yeşil rengimiz de var, beyaz rengimiz de var. Düşünebilirsiniz. Bir de sarı karpuz ve kırmızı karpuz gibi düşünebilirsiniz. İki tane çeşit var yani. Ondan sonra bir tane bebek yağımız var, onu da göstereyim. Çıkmasın. Bu da bizim Türk kahvelerimiz. Şu ambalajın güzelliğine baksanıza. Kim görürse diyor ki ambalajına bayıldım Ruşen.
Şöyle fotoğraflarını çekiyoruz paketlere koyduktan sonra. Şöyle adres şurada göstermeyeyim. Böyle adresi yapıştırıyoruz. Sonra fotoğraflarını çekiyoruz. Videoluyoruz. Yani diyoruz ki bakın biz sizinkinde bunları koyduk. Burada da Hindistan cevizi yağımız yine natural, doğal, %100 doğal, yenilebilir. Kahvaltınızda bile kullanabileceğiniz yağlar. Böyle fıs fıs yaparsınız, tamam mı? Çocuklara omlet yaparsınız. Endonezya'dan yine Hindistan cevizi yağlar. Bu şekilde paketliyoruz şimdi annem olmadığı için. Bir de bebek yağlarımızı göstereyim, anlatayım size. Çünkü YouTube'da hiç anlatmadım. İlk defa anlatıyorum. Elimi böyle göstere göstere. Bebek bakım yağlarımızın arkasında barkod var. Arkasını okutarak istediğiniz zaman bakabilirsiniz. Şurada kullanım içeriği var. Ondan sonra nasıl kullanılır her şey yazıyor. Bebek bakım yağı genel anlamı ama ne işe yaradığını ben size anlatayım. Bebeği rahatlatır, gazını alır, soğuk algınlığında iyi gelir. Mesela bebeklerde yeni doğduktan sonra konak oluyor saçlarında. Ona iyi gelir ama kesinlikle ve kesinlikle açık yara varsa açık yaralara kullanılmaz. Çünkü içinde kajuput yağı var. Yani şu yağın şu yağdan bunun içinde de var. Yeşil olanı var. O nedenle gaza zaten o nedenle iyi geliyor. Vurma çarpmaya o yüzden iyi geliyor. Arı sokmasına iyi geliyor. Çocuk kafasını çarptı, morarmaya iyi geliyor. Asla morarmıyor. Bak asla diyorum. Bunun reklamını çok az yapıyoruz. Bunun da reklamını çok az yapıyoruz. Çünkü çok hızlı tükeniyor. Çok hızlı arkadaşlar. Biz böyle şey değiliz. Instagram'dan reklam yapıyoruz, oradan bitiyor. Asla. Ben zaten 200 binlik takipçisi olan biriyim yani. Çok fazla ne kadar bitebilir ki? Hep böyle WhatsApp'tan bunun fotoğrafını çekiyor böyle. Ben diyor ki komşum bunu kullanıyor, çok memnun kalmış, ben de istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ürün kendi kendinin reklamını yapıyor. Elhamdülillah, çok şükür. Yani zaten biz bunu hani gönderirken de asla <laughs> aklımıza bunu göndermek, asla bunun satışını yapmak, asla aklımızın... Ben 7 yıldır niye yapmıyorum değil mi? Mert doğdu. YouTube'da herkes gördü ve dedi ki bize de gönderir misin? 1 2 1 2 derken böyle büyüdü ve iş haline geldi bizim için. Çok mutluyum çünkü yani benim işime yarayan bir şey şimdi de Türkiye'de herkese şifa oluyor. Ben bilmiyordum çünkü iki çocuğum da Endonezya'da doğdu. Nereden bilebilirim ki Türkiye'deki bebeklerin gaz için hani ilaç kullandığını bilmiyordum. Yani gerçekten bilmiyordum. Bizim çocukların karın ağrısı olsa, işte ne bileyim ceryanda kalsa falan, ne olursa olsun ilk aklımıza bu geliyor. Huzursuz olsa, ağlasa, zırlasa ilk aklımıza bu geliyor. Bunu sürüyoruz, çocuk bir rahatlıyor. Neyse arkadaşlar, yani ben anlatıyorum. Gerçekten siz de şifasını görün diye. Dediğim gibi zaten benim elimde kalmıyor. Bu şekilde arkadaşlar, sınırlı zaten. Bizim bütün ürünlerin hepsi sınırlı stok. Öyle arkadaşlar. Herkese şifa olsun. Alanların herkese şifa olsun. Biz hazırlandık. Hızlı bir şekilde robot süpürgeyi son bir kez süpürüyor. Gidiyoruz.
Şöyle göstereyim. Bütün evi topladım, temizledim. Kapı pencere kapalı, her şey kapalı. Gidebiliriz. Buradayım arkadaşlar. Birkaç tane kendime üst aldım çok şükür. O yüzden rahatız. Eşarplarla kombin yapıyorum şimdilik. Ama cildim inanılmaz kötü. Şurada sivilcelerim çıktı. Buralarda sivilcelerim çıktı. Neyse gürültü var. Elazığ'a gidince büyük ihtimalle görüşeceğiz. Ya da yolda da görüşebiliriz. Fark etmez. Önce bankaya gidiyoruz. Bankada işlerimiz var. Ondan sonra da Ronya'yı alacağız. Ronya Aseller'de. Zaten biz hazırız. Kahve koyduk bizim kahvelerimizden. Annem istedi kahve. Sonra Adana için Adana kebap yapacağız. Adana için et alacağım. Kuşbaşı et alacağım. Vesaire vesaire. Market alışverişi de var yani. Haris Ronya'nın ve Mert'in suluklarını hazırlıyor yolda susarlarsa diye. Ve el birliğiyle, işbirliğiyle hallettik arkadaşlar. Bu arada kargoları da verdik. Bugün cuma. Bütün kargoları verdik. Hiçbir kargo kalmadı. Cumartesi pazar göldeyiz. Pazartesi tekrar buradayız. Ne zaman kendi evimize geçiyoruz? Bu sorunun cevabını ben de merak <laughs> ediyorum. İşlerimizi hallettik arkadaşlar. Ronya Mert benim yanımda. Şimdi annemin istediklerini almaya kasaba doğru gidiyoruz. Annemin kasabı varmış. O kasaptan başka hiçbir yerde alma dedi hiçbir şeyi. Şimdi önce oraya gideceğiz. Sonra Ronya'yı alacağız. Sonra da yola çıkacağız. Annem dolma yapmış. Dedik önce acaba bir tantuni yesek mi diye düşünmüştük. Ama annem dolma yaptığı için olmaz. Tok karına dolma yemek hiç hoşlanmıyorum. O yüzden aç acına gideceğiz ve dolma yiyeceğiz. Belki yolda gözleme yeriz. Biliyorsunuzdur böyle serin su mu vardı? Elazığ yoluna giderken buralardan olanlar bilirler. Derin su muydu vardı? Serin su mu vardı? Öyle bir şey vardı. Orada gözleme, orada duruyorlar genellikle. Orada belki bir gözleme yeriz. Böyle taze taze açıyorlar. Çocuklar gözleme yerler. Daha iyi olur. Ama ben çok yemem yani. <laughs> Değil mi Mert?
Bu sırayla mı?
Hani sol. Düz, evet düz sonra sol.
Bu Migros.
Aynen. Bakayım. Evet doğru.
Migros var ya.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada biz bir ara konuştuk. Dedik acaba işte araçla mı gitsek diye. Sonra dedik neyse ya şehir içi kullanabiliyorsak şehir dışı da kullanabiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Haris daha yeni pratik yapıyor. O yüzden en iyisi otobüste gitmek. Zaten kısa yol. Oh seni yerim. Köprü başı Adana köprü başı birbirini arıyor. Sanırım otobüs. Arkadaşlar Luna Park'ın karşısında böyle annemin silecekleri. Ronya burada mutsuz çünkü onu aldık. Asel'den ayırdık o yüzden. Ama Asel de Tunceli'ye gidecek gezmeye. Ayırmasaydık da ayrılmak zorunda kalacağı için. Ben kötü anne değilim bence. Sonra kasaba gittim. Annemin sileklerini aldım. Yukarı çıktım. Arabanın anahtarını bıraktım. Böyle bir sürü şey yaptık.
Bugün bir insanoğlunun yapabileceği maksimum işi yaptıktan sonra buraya gelmişizdir ve bir saat erkenden gelmişizdir, aramışızdır. Demişizdir ki bizi saat 4'teki otobüse alın arkadaşlar, çünkü biz erken geldik. Ona da tamam abla yer var dedik. Ya gerçekten o kadar çok bir şeyler yap. Kahve içmedik mesela. Asla biz geldiğimizden beri Haris'le beraber oturup doğru düzgün böyle oturup kahve içmiyoruz. O kahveyi de çalışırken içiyoruz. <laughs> Çalışarak içiyoruz gerçekten. Ya böyle arkadaşlar. Ya şikayet etmiyorum elhamdülillah. Ve bizim en çok vaktimizi yiyen şeyi söyleyeyim. Ronya Official, Ronya Official'ın yağları, kahveleri, siparişler arkadaşlar. Herkes işi bırakmış, yazlığa gitmiş. Bütün iş bize kalmış. O yüzden biz hallediyoruz. Biz paketliyoruz, biz kargoya veriyoruz. İnsanları bekletmek istemediğimiz için de hafta içi full burada evde paketleme yapıyoruz arkadaşlar. Neyse bak gerçekten çok güzel bir şey. Şikayet etmiyorum. Elhamdülillah bin şükür, on şükür. Yani çünkü bir şey yapmama gerek kalmadan, hiçbir şekilde reklam vermeme de gerek kalmadan bir sürü sipariş alabiliyoruz. Ne mutlu bize. İnsanlar memnun. İnsanlar, aa çiçek gördüm, kertenkele var ama minicik.
Olsun olsun.
Çok güzel. İnsanlar mutlu. O yüzden ben de çok mutluyum.
Şu önemli.
İnsanlar birbirine önerdiği için benim reklam yapmamak gerek kalmıyor. Siz zaten daha çok Diyarbakır'a geldiğimden beri benim ağzımdan Ronya Official'ı çok fazla duyuyorsunuzdur. Paketleme yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye hani bahsi geçiyor diye duyuyorsunuzdur. Onun dışında böyle hatta ben aşağı yorumlara WhatsApp hattımızı bile bırakmamışım hiçbir zaman. Ya sonra soranlar olduğu için böyle 2 gün sonra falan bırakıyorum, o da bir işe yaramıyor. Ya arkadaşlar çok şükür elhamdülillah. Bugünümüzde de elhamdülillah, her şey için elhamdülillah, her şey için çok şükür. Meşguliyetimize bin şükür, rutinlerimize bin şükür.
Aleykümselam. Hoş geldin. Bana ne getirdin?
Oo arkadaşlar, vallahi hiç estetik bir şey koyamam, müzik koyamam, dolma. Benim sesimi koyuyorum.
Tamam geldim teyze.
<laughs> Herkes yemiş, bizi beklememişler.
Geldim teyze geldim.
Bir de babam telefonda benimle dalga geçiyordu. Diyordu ki o kadar uzun yoldan geliyorsunuz, sizi bekleriz.
Tertemiz yaptım. Tertemiz burada oynayabilirsin.
Anne, çocukları tanımıyorum. Ben başlıyorum.
Çocuklar da beni tanımıyor.
Nasıl seni tanımıyor? O yoldan gelene kadar anneanne anneanne.
Gel burada.
Ha o evet, Rüken de burada arkadaşlar.
Beni göster.
Harry Potter.
Dikkat, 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 dikkat.
Harry Potter.
Hayır, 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 öyle ama. Ha, teyzeye ver, teyzeye ver. Ha.
Dur dur dur, gel gel yapacağız. Git oraya. Oraya git.
Ha.
Gel gel.
Gel gel. Oh, tamam dur dur.
Hayır, no, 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 no. Ver, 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 babaya ver. Ver.
Aferin babaya ver.
Ver, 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 ver.
Aferin.
Tek, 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 tek. Oh, no,
Şu an sahteden gülüyor.
Aynen.
Sen de anlıyorsun.
Hep böyle oluyor. Ne oldu?
Babası kızdı ya, hiç bozuntuya vermiyor.
Toparlanmaya çalışıyor. Al yakala. Hadi Merve. Merve gel gel yapacağız. Gel gel gel.
Gel gel gel.
Karpuz. Ay nasıl yiyor? Nasıl yiyor?
Hey.
Çeksene bir. Ağzıyla yiyor.
Erkek çocuğu.
Oh. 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 Nereye?
Ana.
Tamam mı?
İyi ki doğdun Ruken.
Oraya gel, fotoğrafımı çek yegenlerinle. Benim karşıdan lütfen fotoğrafınızı yegenlerimle çeker misin?
Fotoğraf.
Gel Mert gel. Ronya gel sen de buraya.
Yegenlerimle. Allah'ım.
Dur mıcıklayayım.
Güzel otur, güzel otur. Güzel otur, güzel otur. Ha, böyle, ha, tamam.
Mert gül, Mert gül.
Mert Gül, bak babaya bak. Mert, 1, 2, 3. 1, 2.
Ronya gel. Ronya gel sarıl.
Acelemiz yok ya.
Mert, buraya bak. Kuya, kuya lihat.
Gül gül ama gül, smile. Öp beni, öp beni, öp.
Bıçak kesin görünüyor. Yumuşak gibi görünüyor.
Bence güzel olmuştur.
Çektin mi Güler?
Hop, bir fotoğraf tamam. Okey, 1, 2, 3.
Bizim tek derdimiz pasta. <laughs> Anne.
Hadi kesiyoruz.
<laughs> Rona direkt ben Merdo ağzı ele gibi.
Kesiyoruz.
Gerçekten Mert o çocuklara benziyor. Hani böyle dayanamayıp değil mi?
Hey ya, aynen.
Parmaklayan.
Küçük küçük kesa. Çok büyüktür sanki.
Tamam bunu sen ye. Mert ne kadar <laughs> ya.
Bakayım,
Çok tatlı.
Mert de tek onun bir fotoğrafı çekseydik.
bakayım, bakayım. O ne Mert?
Hem Mert'in fotoğrafını çeksenize.
Gül yesin yesin. Evet.
Üzüldü bak size hepiniz ona gülünce.
Yesin yesin. Hadi ham yap ham yap.
Hiç sanmıyorum.
Ya, uzamadı.
Dün damat.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Bir şeyler iş yapıyorum. Çünkü internet çalışmıyor, Instagram çalışmıyor ya. VPN kullanıyor, aktif olmak lazım ya o yüzden.
Seninki.
Evet.
Endonezya soruyor mu?
Bu haberler çıktı zaten. Mesela evet, evet.
Aa öyle mi? Ne diyor Endonezya haberlerinde?
Türkiye'de bu devlet Instagram ve internet biraz kes.
Hadi bakalım, kahvaltı hazır ama. Kahvaltı hazır aşkım.
Evet, evet. Hadi gidelim beraber.
Sen yüzünü yıkadın mı?
Yıkayacağım şimdi.
Yüzünü yıka o zaman.
Tamam. <laughs>
<laughs> Gerçi aşağıda da yıkayabilirdim, pardon.
Evet, aşağıda da var ya işte.
Bakalım bakalım bakalım.
Denedim Merve.
Benim çocuklar oturmuş bile. Mert'in yeri her zamanki gibi. Mert mama.
Benim de yerim var.
Ronya'nın yeri her zamanki gibi. Çay dolduralım. Anneme çiçek. Oo. Oo. Canlar burada bayram resmen benim için. Bayram kahvaltısı resmen benim için. Kendime bir kahve yapıp böyle yalnız bir şekilde burada oturacağım. Kimse de gelmesin. <laughs> Gerçekten arkadaşlar. Bu hafta içi nasıl geçti hiç bilmiyorum. Yani o kadar yoğundu ki şimdi 2 günlük bu kafa tatili bize çok iyi gelecek. Oh, bu komşunun evi. Buraya annem çıkmıştı kayısı toplamaya. Herkes demişti ki böyle kayısı mı ağacı mı olur? Bu çok büyük falan. Arkadaşlar bakın. Böyle kayısı ağacı oluyormuş. Değil mi? Büyük ihtimalle sizin gördükleriniz bodur ağaçtır arkadaşlar. O yüzden size bizim kayısı ağaçları büyük geldi. Hadi biraz bahçeyi gezelim. Bu nektari galiba. Ya nektari ya şeftali. Aa, nektariymiş, doğru bildim bak. Var hala. Şeftalileri yedik. Şöyle göstereyim. Burada şeftali var. Şeftalileri bayağı yedik. Gerçekten çok güzel bir şeftalisi vardı bu ağacın. Bu evdeki meyvelerin çoğu zaten 20 yıllık falan. Bu ağaç da 20 yıllık. Depremde hasar görmüş villalardan bunlar. Çünkü biliyorsunuz Elazığ sürekli deprem olan bir yer. Ve bu villalar da aslında hasar görüyor. Ama bunlar hasar görmemiş olanlardan. Biraz bahçeyi gezelim beraber. Sevenler var mı? Ben bahçe çok seviyorum. Aa, niye bunlar böyle düştü? Bu hurma arkadaşlar. Cennet hurması ama niye böyle olmuş? Düşmüşler. Keşke düşmeseler. Bakın arkadaşlar şuradan görebiliyor musunuz? Bak. Çoğu düşmüş. Niye böyle? Biz ne yiyeceğiz? Arkadaşlar benim bu dünyadaki en sevdiğim meyve. En sevdiğim. Ruşen hurma. Cennet hurması. Bu. Ama bunların zamanı daha çok var. Eylül falan mı? Ekim mi? Var yani daha. Buradakileri bilmiyorum ne olduğunu. Çileğe benziyorlar ama çilek değiller. Değil mi? Bak bu böğürtlen.
Ya ama şey olmuş ya, ben burada böğürtlen yemek istiyorum ama hepsi böyle örümcek ağı olmuş. Babama da söyledim örümcek ağı var diye. Yıka ye dedi. <laughs> Bak şurada da var. Bu da böğürtlen. Yerdeki de mi böğürtlen? Bunlar biber bence. Şu. Şu biber. Biberi tanırım. Bir de aşağıda yorum yapıyor musunuz? O biber değil tanırım diyorsun bir de. <laughs> Bak bana Endonezya'daki bütün ağaçları sorun biliyorum. Sebzeleri, meyveleri sorun. Daha ben hani şöyle küçücükken tanıyorum. Ama Türkiye'dekileri tanımıyorum arkadaşlar. Ya. Hadi gezelim, başka ne varmış? Bunu ne bilmiyorum. Bunlar reyhan. Reyhan. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Çiçeği falan da var. Yoksa bu çiçek mi sadece? Bu da reyhan. Burada da kayısı çekirdekleri var. Artık kayısıların son aşamasındayız arkadaşlar. Pestiller yapıldı. Her şey yapıldı. Şimdi çekirdeği kaldı bu yaptığımız kayısıların bir çekirdeği kaldı. Annem ne diyor biliyor musunuz? Bıçağı buradan kaldırayım ya. Mert bahçede gezerken eline bir şey olur, bir şey olur. Bunun burada ne işi var? Annem diyor kayısı görmek istemiyorum. Lütfen kimse bana kayısı göstermesin artık diyor. Ben de ona hak veriyorum çünkü kayısıdan her şeyi yaptı. Pestil yaptı. Atıştırmalıklar yaptı. Reçel yaptı. Dondurdu kayısıyı. Bak çekirdeğiyle. Yani her şeyle değerlendirdi. Tekrar buraya geldik. Burada güller var. Yine böğürtlen var. Burada babamın çok hassas olduğu salatalıkları var. Şimdi bunu koparırsam çok büyük ihtimalle bana kafayı sarar. O yüzden hiç koparmayalım. Bak bunlar da komşular koymuş. Sofra koymuş oraya. O dut ağacı. Dut yiyorlar. Ama buranın dutu güzel de biz başka bir yere gidiyoruz. Oranın dutu daha güzel oluyor. Aha, böğürtlenler. Bunlar yarın olur. Ne diyorsunuz? Ya bak işte bak. Bak çok çok bunlardan var ya. Bakın. Komşunun da var. Komşu sanki evde değil gibi. Haydi bakalım tekrar geziyoruz. Biraz bahçe turu oldu bu. Bu armut. Yanılmıyorsam. Evet. Armut. Ayva da olabilir. Ama yok, armut bu. Sadece biraz sert armut. Ben sert armut sevmiyorum çok fazla. Burada daha önce rokka ve tere vardı ama o artık miladını doldurdu. Yedik içtik bitti. Burada hala maydanozlar var. Burada nane var. Burada da yeşil soğan vardı. O da miladını doldurdu.
Ön bahçeyi daha önce göstermiştim. Bir de bir tane tavuğumuz var. Evet, damat bey videoyu bitirecek.
Bisa. Jangan sini.
Kayınbabasıyla beraber. Videoya abone olmayı, videoya değil kanala abone olmayı. Hadi baba söyle.
Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Alkış yapalım. <laughs>
Videoyu da beğensinler mi?
Beğensin. Gel gel. Nasıl no?
No. Anca tavuk tavuk.
Bak tavuk tavuk tavuk.
Gel tavuk.
<laughs> Kullanma.
Tamam hadi beraber videoyu kapatın.
Tavuk nerede?
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi köydeyiz. 2 gün burada dinleyeceğiz. Sonra tekrar Diyarbakır'a geri döneceğiz.
Evet.
Çünkü hafta içi işimiz tekrar bekliyor.
Ne işimiz var?
Kargo göndermek, sonra video.
Evet. Senin göç idaresi ikametgahın onaylanmış.
Evet, evet.
Aa baba. Damadın ikametgahı onaylandı. Mesaj sana geldi yoksa bana mı geldi?
Sevindim.
Sana gelmedi mi mesaj? Ha, bana mesaj geldi o zaman.
Sonra banka hesabı da açacağız.
Ha, senin evet seninki. Çünkü biz yanlış ödeme yaptık devlete. <laughs>
Banka hesabı açacaksınız.
Evet, Haris'in onaylandı. Banka hesabı açacağız gelecek hafta. Hadi o zaman
O zaman yeni videoda görüşürüz.
görüşürüz. Yeni videoda.
Görüşmek üzere.
Evet.